Yöneticimizin odasından getirdik biz bunu.
Niye oradan çekiyorsun tekrar?
Gerçekten
Yani balkonda ya da bahçede şeyle.
metreyle satılıyor.
Hı hı.
Böyle böyle onu sarıyorsunuz ve e, bağlıyorsunuz. Begonvili kış şartlarından koruyorsunuz ama aynı zamanda hava alıp verebiliyor.
Doğru.
Özel bir e, çuval varmış böyle, hiç bilmiyordum ben.
Kağıt dokulu olanlar.
Evet, değişik bir şey, güzel bir şey.
Hı hı.
Bilenler biliyordur. Ben e, iki sene önce öğrenmiştim. Almıştım böyle, o kış yapmıştık. Sonra elim değmedi, alamadım ve çiçekler hakikaten dondu. Ay ne güzel bir görüntü arkadaşlar, bayıldım yani. E, e, kumkuatların meyveleri yeniyor. Artık herkes birbirine daha yarar götürüyor. Bir kumkuat alıp götürüyor. E, güzel bir şey. E, şuradaki tasarımları da sevdim. Bunlar e, ne?
Ee, bu bakırın içinde evde hepimizin eski ya da hani aynen bunların içerisinde e, altı yükselti olaraktan ben.
Var evlerde yok bir süre sonra. Altı nedir bunun? Şurası. Şöyle bunları hazırladım. Mesela bunu böyle hazırlamışım. Nasıl istiyorsak. Ee, bunu hazırlamışım, bunu hazırlamışım, bunu
Buna bakacağım.